Bir gün siyah, bir gün beyaz. Hazırlayan ve sunan Doruk Ateş, daimi konuk Algan Sezgintüredi. Merhaba sevgili dinleyiciler. Edebiyatın ve insanın büyülü dünyasına birlikte yolculuk yapmaya hazır mısınız? Biz iki polisiye roman yazarı size Bir Gün Siyah, Bir Gün Beyaz adlı podcast programında eşlik ediyoruz. Her renk bir hikaye, her hikaye bir anı diyor ve başlıyoruz.
Algan abi merhaba.
Merhaba Doruk, nasılsın, iyi misin?
İyi olmaya çalışıyoruz abi. Her zamanki gibi günlük endişelerimizi, günlük çalışmalarımızı bir kenara bıraktım ve sabırsızlıkla seninle yapacağım sohbet saatini bekledim. Teşekkür ediyorum.
Ay ne güzel, ne mutlu bana.
Bugün de beni bekletmedin. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Eyvallah, eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Abi bugün seninle şunu konuşmak istiyorum. İnsanı yoran duygular üzerinden gidelim diyorum bugün. İnsanı yoran duygular üzerinden giderken şöyle yazarlığımızı yazarken yazdığımız karakterlerin duygularını, o duygular bizi yoruyor mu? Bunları konuşmak istiyorum izninle. Senin için de sakıncası yoksa. Algan Sezgintüredi'yi en çok yoran duygu nedir?
Doruk Ateş.
Abi ben bir duygu değilim ya. Benim ablam Duygu var. Duygu Ateş.
Ya <laughs>
<laughs> Bu arada ciddiyim, ablam Duygu.
ya şey, vallahi <laughs> bak
<laughs> Cidden bak biz üç kardeşiz abi. Doğu, Duygu, Doruk.
eyvallah. Vallahi abi insanı yoran duygular o kadar çok şey var ki yani işte mesela belirsizlik duygusu acayip bir şeydir. Yani oldu mu olmadı mı olacak mı bilememek falan beklemek bunlar yorucu şeyler. Onun dışında çaresizlik duygusu çok feci bir şeydir sahiden. Hani yormakla kalmaz insanı bitirir bir de yani mahveder. İnsanı en perişan eden duygu herhalde çaresizlik duygusudur ya Doruk.
Değil mi?
Yani elinden bir şey gelmemesi, altından kalkamamak falan gibi öyle bir çaresiz kalmak herhalde insanı çok yoranların başında o geliyor gibi geliyor bana. Sence?
Çok uzun zaman kendimle barışamamıştım. Sıkıntı yaşadığım 3-5 yıllık bir dönem oldu. O dönem kendimle barışamamıştım.
Hı hı.
Yani insanın kendine barışamaması da çok yorucu bir duygu ya. Yani mutsuz kalkıyorsun, mutsuz nefes alıyorsun. Her ne yapıyorsan gün içerisinde mutsuzsun. Yaptığın ne yapıyor oluyorsan ol abi. Yani ben kendimden bahsediyorum. O dönem her şeyden mutsuzdum. O yüzden ve müthiş bir pişmanlık şeyi de vardı bende. Duygusu da vardı buna eşlik eden. O süreçten önceki yaptıklarımla ilgili yaşadığım, aldığım kararlarla veya yapmadıklarımla ilgili takip eden. Ve evet dediğin gibi inanılmaz bir belirsizlik hali. Ne olacak, ne olacak, ne olacak? Ben de sana katılıyorum. Gerçekten insanı en çok yoran duygu belirsizlik. Bir de bak mesela belirsizlik dedi ya, buradan şunu da sormak istiyorum sana. Mesela kitabını yazarken kurgunun bir yerinde belirsizlik hali ortaya çıkıyor mu? İşte bundan sonrasını nasıl yazacağım? Vedat'ı, Tefo'yu nasıl hareket ettireceğim?
Yoksa sen böyle planlı yazıp çok da bu belirsizlik duygusuna düşmüyor musun yazarken? Nasıl oluyor?
Yok. Yok yok yok. Yani çok düşüyorum o duyguya. Umutsuzluğa kapıldım yazarken beceremeyeceğim, olmayacak hissine kapıldım çok oluyor. Bundan sonrası nasıl getireceğim, ne yapacağım? Hani şimdi bir kitabı bitirdim, sonrakini yazabilecek miyim? O duyguları çok yaşıyorum. O da çok yorucu oluyor tabii. Yazarken özellikle başıma gelen bir şey benim o. Başka bir konuşmamızda söylemiştim galiba. Benim kafamda sadece kaba bir plan olur yazarken. Planlayıp falan yazmam ben. Öyle yazmayı denedim, beceremedim de yani hani yazmam çok kafada her şey bitiyor falan filan da demiyorum. Ama onu yapamadığımı fark ettim. Yapamadığım için de canım sıkılmıştı zaten ama onu kabullendim. Fakat işte yazarken o belirsizlik duygusu çok oluyor sahiden. Bazen çaresiz kaldığım da oluyor. Hani yazar tıkanmasından bahsetmiyorum. Yazarken bile korku, endişe içinde çok zaman geçirdiğim oluyor. Ama bazen de hop diye gidiverdiği de oluyor yani. O öyle olduğunda bildiğim için umutsuzluğa çok fazla kapılmıyorum. Ben bir şekilde altından kalkarım herhalde diyorum. Ama işte o herhaldeyi kesinlikle altından kalkarım diyemediğim için de endişeyi taşıyorum sürekli.
Ha, peki bu insanların samimiyetsizliği seni yoruyor mu? Hani
Ya yormaz olur mu? Tabii.
giriyorsun bir ortama veya işte sen bir yerdesin, birileri giriyor o ortama. Samimiyetsiz bir ortamda durmak seni yoruyor mu? Samimiyetsiz insanların olduğu bir yerde durmak.
Ya işte öyle bir noktayı fark edersem eğer, her zaman fark edemiyorum tabii ama bazen olacak ölçüde şeyler olduğu zaman evet yani yoruluyorum, sıkılıyorum, istemiyorum. Onların hepsi geçerli. Samimiyetsiz insanı tabii yani tek sefer diyorsun hemen yani en azından ben anlayamıyorum kafadan. Biraz vakit geçirmek gerekiyor, konuşmak etmek gerekiyor. O zaman bile anlayamadım çok oluyor ki yani o konularda saf denecek ölçüde de şeyimdir yani, salağımdır yani. Ben yaşlanmanın bir tarafı o olabilir. Gördüklerinden, tecrübelerinden ders alıp becerebilirsen tabii. Eskisinden daha rahatım şimdi artık. Hani işte samimiyetsiz insanı gene şıp diye tanıyamıyorum ama daha temkinli davranabiliyorum. Eskisi gibi böyle kendimi ortaya atıp herkes ne güzel, herkes arkadaş, herkes dost dememeyi de bir parça öğrendim galiba.
Ben de mesela şunu görüyorum insanlarda. Uzun zamandır aslında var bu. Bir dönem sosyal medyayı bırakmamda da çok etkisi vardır. İnsanlar da biliyorsun günümüzde hepimiz bir duyulma ihtiyacı, görülme isteği var içimizde. Bu duygu beni çok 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 yormuştu.
Doğru.
İşte kitaplarım yayınlandığı dönem sosyal medyaya biraz daha böyle ağırlık verdiğimde bu beni çok yoruyor. Hani duyulma, görülme isteği. Tamam evet ben duyulmak, görülmek, okunmak istiyorum ama bunu ben yapmayayım. Hani pazarlama nesnesi olmaktı belki de orada beni yoran şey. Kendim niye çabalıyorum ulan? Bir başkaları bunu için çabalasın. Hani bekleriz ya yayıncıdan kitabın tanıtımını iyi yapmasını filan.
Evet evet evet, anladım.
Sen de oluyor mu bu duyulma, görünme isteği seni yoruyor mu?
Ya tabii canım yani işte dediğim gibi eskisi kadar değil artık. İlk zamanlarda çok hayal kırıklıkları yaşadım o konularda. Ama yani şeyi fark etmek gerekiyor. Yani tamam, duyulmak, görülmek, tanınmak. Mesele önce bir kendini lazım. O da çok kolay bir şey değil. Çok zamanla ve tecrübeyle olan şeyler bunlar. Yaptığın, geçmişte yaptığın, sen de işte demin anlattın. Pişmanlık vesaire. Herkesin yaptığı şeyler bunlar. O insan olmamaya çalışmak falan başlıyor işte, devreye giriyor. O zaman da biraz daha belki şey yani derin sertleşiyor işte, şey yapıyor, nasır bağlıyorsun belki de. Daha az alınmaya, daha az gücenmeye başlıyorsun. Ama tabii geçmiyor yani %100 geçen bir şey değil. Sadece belki biraz daha az aldırıyorsun herhalde yani. Ben öyleyim en azından. Hala kendim bozulduğum şeyler oluyor ama daha olağan karşılamayı bir parça öğrenmiş gibiyim. Yani onu söyleyebilirim rahatlıkla.
Peki yas tutuyor mu abi?
Yas.
Yas. Anlık da olsa yoksa ölenin ardından değil ona gireceğim de seni yoran duyguların ardından yaşadığın herhangi bir olay ardından bu anlık bir yas da olabilir, dakikalık da olur, 3 günlük de olur.
Ölenin ya çok çok ağır şeyler olmadıkça çok uzatmıyorum o işleri. Yani büyük bir yıkım, büyük bir kayıp, büyük bir acıyla karşılaşmadığım sürece o yas dediğin süre çok uzun sürmez bende. Bazı şeyleri yani elinde değilse rafa kaldırmayı, kutuya koyup kapatmayı falan öğrenmek gerekiyor bir parça.
Ben diyorum ya ölü doğanlarda her acının bir zaman aşımı var abi. Her
Doğru, doğru, doğru tabii ki.
bazısının çok fazla yani bazen yas çok sevdiğim bir insanı canlıyı kaybetmişsindir. Bu evde beslediğin hayvan olabilir, ne bileyim yakının olabilir.
Ha işte o. Evet evet tabii.
Bazen bitmek bilmez o. Ben bir mezarlığın kenarında büyüdüm. Cebeci Asri mezarlığının hemen dibindeki bir evde büyüdüğüm için yas tutan inanılmaz çok insan gördüm.
Hı hı. Doğru, doğru. Doğrudur tabii.
Böyle yasa pişmanlık, çaresizlik, kaybın verdiği diğer duygular eşlik eder. Çok insanın bilirim ben toprağa böyle sarıldığını, altında yatan insanı çıkartma isteğini, o istekle böyle şey olduğunu ve bunun çok ciddi anlamda bir sabır gerektirdiğini de tecrübe etmiş bir insanım.
Hı hı. Evet. Tabii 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 tabii. Doğru.
Sen sabrederken sabır da çok büyük bir yorgunluk veren bir duygudur aslında abi. Mesela sen bir şey için sabrederken yoruluyor musun?
Ya tabii ki yorulmaz mısın abi? Ama o da işte şey, sahip olunması gereken, öğrenilmesi gereken bir özellik. Sabretmeyi bilmek gerekiyor bazı durumlarda. Hele hele işte bu yani senin bahsettiğin gibi kıymet verdiğin birisinin kaybettiğin zaman yani geri dönmeyeceğini bildiğin şekilde kaybetmek hep yani o yara hiçbir zaman kapanmaz o tip kayıplarda ama kabuk tutar. Kendisi geçer, izi kalır, izi mutlaka kalır. Onunla beraber yaşamayı öğrenmek gerekiyor işte. Orada da sabır devreye giriyor. Kolay şeyler değil bunlar. Ağır ağır işler abi yani.
Hayatın 100.000 tane şeyi var, zorluğu var. Ama hayatın 100.000 tane de neşesi var yani. İkisinin bir arada olduğunu kabul etmek gerekiyor. Bazı zamanlarda hiç hayatın güzel tarafı yokmuş gibi gelebiliyor ama öyle değil.
Abi ben şöyle düşününce sen konuşurken biz bazı duyguları da yanlış öğrenmişiz gibime geliyor.
Doğru olabilir, evet.
Duyguyu veya o işte duyguyu oluşturan şeyleri bir kalıba sokuyoruz. O kalıbı farklı anlamlandırıyoruz. Anlamlandırdığımız yerden kendimizi yoruyoruz gibi de geliyor bana. Buna örnek vermek çok zor ama şöyle düşününce kararsız kalıyoruz mesela bir şey hakkında. Kararsızlık bir duygu mudur? Bence değildir. Kararsızlık duygudan çok daha farklı bir şey. Ama kararsızlık inanılmaz beni yoruyor.
Evet, evet, acayip yorar. Doğru söylüyorsun. Kararsızlık çok yoran bir şeydir. Doğru.
Ya sadece kararsızlık da değil abi işte. Kararsızlığın yanında şüphe var mesela. Aslında şüphe güzel bir şeydir. Dozunda ama işte o doz kaçtı mı mesela dozunda çok iyi bir şey de şüphe.
Dozunda şey.
Ama dozunu kaçırdıktan sonra şüphe mesela sevgililikten bahsedeyim abi. Sen de bir zamanlar genç oldun unutmuşsundur ama <laughs> karşındaki seni seviyor mu şüphesi misal
Evet tabii.
gibi.
Tabii tabii tabii. Seni seviyor mu? Başkalarına bakıyor mu?
Değil mi?
İşte ya bir sürü bir sürü şey, bir sürü şey var. Ama işte o tamamen kişiliğin olgunlaşmaması, oturmamasıyla da bağlantılı işler onlar. Yani kendini bilmekten kastım zaten o tip şeyler. Ben şunu biliyorum, şunu yapıyorum. Bu böyle olacak.
Abi
Konumuna gelebilmek için bayağı bir şey gerekiyor, tecrübe gerekiyor maalesef. Hani işte anamızın karnından kitapla doğmuyoruz yani sonuçta. Hani kullanma kılavuzu yok hayatın. Ne olacağı belirsizliği vesaire bunlar hep olan şeyler. Ama normal çünkü insanız yani şimdi karşımızdaki de şey yok ki yani bilgisayar oyunlarında oluyor ya ne deniyor ona cheat mi deniyor bir şey deniyor. Oyunu birdenbire böyle istediğin gibi yapabiliyorsun falan filan. Öyle bir şeyi yok o işin.
lütfen.
Anahtarı kilidi bir şeysi yok yani. Bir şey de var aslında. Şimdi bir de şu da olabilir. İşe hayatın güzel tarafı da belki de belirsizliktir yani.
Mesela ben hayatımda işte görev yaptığım yerler itibariyle ülkenin farklı yerlerinde görev yaptım. Bir takım insanlarda böyle inanılmaz ben de yok ben kimseye kin duymam. Zaten ağzıma ne gelirse söylerim. Kin duymaya ihtiyacım yok. İyi ki de öyle yetişmişim ama bazı insanlarda şunu görüyorum. Müthiş bir kinleniyorlar, nefret ediyorlar ve affedemiyorlar kendi işlerinde. İşlerinde affedemedikleri için de bu onları yoruyor.
Evet. Evet. Evet.
Yaşlandırıyor ya insanı. Cidden yaşlandırıyor.
Tabii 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 tabii.
O yani 30 yaşında bedeni genç ama ruhu cidden ölmek üzere çok insan gördüm. İnsanlar neden kinleniyor?
Doğru söylüyorsun.
Ben bunu anlayamıyorum. Mesela sen hiç kin gibi bir duygun var mı? Nefret eder misin? Var mı böyle şeylerin?
Benim yok abi ya. Yani o açıdan mesela kendim işte büyük nefret duyduğum falan insan öfkelendiğim binlerce şey var. Ama çok çabuk geçer öfkem.
Ve unuturum yani şey yapmam. Yani mesela sana bu bilmem kim bilmem ne zamanda şunu yapmıştı diye hatırlatırlar falan. Ya yapmıştı iyi ne yapayım falan filan der geçerim yani. O konuda şeyim yani. Kinli, öfkeli, intikamcı bir yapım yok.
Bazıları da şey diyor abi, sevmenin insanı çok yorduğunu söylüyorlar. İşte biraz önce bahsettik ya, şüpheyle başlıyor ama bazılarında şüphe kıskançlığa dönüyor. Aslında o şüphenin içerisinde yoğun bir sevgi de var.
Evet.
Sevgi, şüphe, kıskançlık sonra eşittir kadın cinayeti. Böyle bir şeye dönüyor.
Evet. Evet. O tam ilkellik canım. Yani o ama işte hep eğitimsizlikten, aileden başlayan eğitim eksikliğinden, toplumun koyduğu normlardan, yanlış bir sürü uygulamadan, baskılardan falan kaynaklanan şeyler. Yani insanlar kendisi olamadan daha hayatın içine atılıyorsun. Bir sürü şeyi dediğim gibi yaparak öğreniyorsun ve çoğu zaman da yanlış şeyler öğreniyorsun. Ve etrafından gördüğün şeylere göre hareket ediyorsun, şudur budur falan. Şimdi bir sürü kötü alışkanlığı olan, kötü yerleşmiş, kötü neden ona adeti olan bir toplumuz sonuçta biz. Bunların hepsi bu şeyi kötü davranışları etkiliyor yani bence.
Bence de abi ya. Ben biraz daha böyle tekrar şeye dönmek istiyorum izninle. Yazarlık maceramıza. Hiç boşa çabaladığın olduğunu, boşa çabaladığını hissettiğin oldu mu abi?
Tamam.
Hissettiysen bu duygu seni yordu mu?
Olmaz. Olmaz mı canım? Tabii ki yani umutsuzluğa kapıldığım, ben bu işi niye yapıyorum dediğim, normalde geçinmek için yaptığım iş için de işte çeviri ve düzeltmenlik yapıyorum.
Hı hı.
Orada da yani ne uzuyorum ne kısalıyorum, niye ben bununla uğraşıyorum? Buradan ben hayatımı bir üst seviyeye çıkaracak kazancı sağlayamıyorum, istediğim takdiri görmüyorum falan gibi şeyler hissettiğim zamanlar oldu. Yazarlıkta zaten o çok olan bir şey. Hani yazıyoruz yazıyoruz da neye varıyor işte şu bu falan filan. Ya ama onlar geçici duygular bence. Yani onlara saplanıp kalırsan çok yorulursun sahiden. Yani onları yaşarken zaten yoruluyorsun. Hepsi yazarken de çalışırken de başıma gelen şeyler. Çok sık hissediyor muyum? Çok sık değilse bile hissediyorum elbette. Ama yani şeyi bilmek lazım her zaman. Her şey geçici. Yani başarı da, başarısızlık da, ümitsizlik de falan hepsi geçici. Fazla takılırsan çok yorulursun. Fazla takılmamak gerekiyor.
Abi
Dozunda üzülmek de iyi bir şey olabilir.
peki bir şey soracağım sana. Tam bu noktada şunu sormak. Kabullenmek de insanı yormaz mı?
Hayır bence yormaz ya. Kabullenmek aksine ferahlık bana. Yani ama tabii şimdi bunlar çok geniş laflar abi. Şimdi neyi kabulleniyorsun yani? Mağlubiyeti mi kabulleniyorsun? Ya da işte bazı şeyleri kabullensen ne olur, kabullenmesen ne olur? Mesela faniyiz biz. Yani ben bunu kabul etmiyorum diyemezsin ki zaten. Desen ne olacak? Ama bazı şeyleri de yani işte olmuyor, denedim, yapamadım.
Hani kabullenirsen belki de üzerinden yük kalkar.
Aa, şöyle ama şimdi yani şöyle şimdi kabullendiğimiz şey yazmayı beceremediğimizi kabulleniyoruz yazarken.
Aksine yani.
Tamam mı?
Mesela.
Bu mesela örnek veriyorum.
Ha, tamam.
Bu işe yaramamazlığı da getiriyor. Mesela işe yaramamazlık duygusu bende muhteşem bir üzüntüye yol açıyor.
Okey.
Sen de açmaz mı? Yani kabullendiğinde iş yani sen değil de hani yazar değil de yaptığımız iş bir işe yaramıyormuş anlamında.
Doğru. Açar. O tabii çok üzücü bir şey canım. Yani kabullenmek üzücü olmadığı anlamına gelmiyor. Ha, belki şey için hani faydası olur. İşte artık yırtınmayayım, başka bir şey yapmaya çalışayım kararına varabilirsin. Ki her şey için geçerli değil bunlar ama bazı şeyler işte elimizde olmayan şeyler var yani. Onları manın bir işe yaramayacağını kabullenmek gerekebilir. Belki de rahatlayabilirsin ama yani tabii sonuçta hep acı verici süreçler bunlar. Yani ne kadar acı vereceği, ne kadar uzun süreceği de senin davranışına bağlı aslında.
Aslında şunu yapıyoruz biz ya kabullenerek. Sen şimdi söyleyince fark ettim ben de. Biz yazmayı becerebilen insanlarız ama yazdıktan sonraki süreç bizden çok bağımsız ilerliyor. O yüzden aslında kabullendiğimiz şey şu.
Evet abi.
Başımıza gelecekleri kabulleniyoruz biz.
Tabii canım. Yani başka çaresi yok ya bunu yani kabullenmesen ne olacak ki? Senin elinde olmayan şey olduğu sürece değiştiremiyorsan da yani o zaman kabullenmek en iyisi olsa gerek. Nerede yani? Yoksa öbür türlü çok yorulursun abi yani hiç lüzumsuz şey söyle adını itiş kakış kendi içinde yani kendinle mücadele ondan sonra.
Gereksiz bir umut. Gereksiz bir umuta yol açıyor o. Umut da insanı çok çok yoruyor.
E,
Artı düşünüyorsun.
tabii canım.
Ben bak şimdi konuşunca aklıma geliyor. Düşünmek de insanı çok yoruyor. Bir duyguysa eğer düşünmek muhteşem yoruyor insanı. Ne düşündüğünden bağımsız. Ne düşünüyor olursan ol, düşünmek insanı çok yoruyor abi.
Ya yok canım düşünmek en iyi şey be abi ya. Yani
Öyle düşünmekten bir saniye abi, öyle düşünmekten bahsetmiyorum. Ne olacak, ne bitecek? Hani belirsizlik halindeki düşünceden bahsediyorum.
Tamam canım onun insanı yoracağını zaten konuştuk abi. Tabii ki yorar yani oradan şey, tamamen yorgunluk ama hayatın böyle formülleri yok Doruk ya. Yani oturtamazsın.
Evet.
Yani ben böyle yaptım böyle oldu. Sen benim yaptığımı yaptın olmadı. Hani ne oldu peki? İşte böyle abi yani şey yok. Oturtup bir şablona oturtamıyorsun yani. Hani çünkü şeydir kaosta düzen ararız ama yoktur yani. Ha dedik ya işte 8 milyar insan var. 8 milyar evren var yani işte o bu yani. Hani çok fazla böyle Doruk yazdı bestseller oldu. Algan yazdı olamadı. Niye olamadı? Şundan oldu, şundan olamadı. Ama aslında çok şey Tartışılır bunlar ama yok bunun şeysi yani. Hayat formülü diye bir şey yok abi. Onun için öyle çok da fazla konuştu sloganlara falan çok bağlanmamak lazım.
Benimki kendimi ispat etme çabası. O yüzden ispat edemediğimi düşünüp yoruluyorum.
Evet.
Onu fark ettim ben.
Şeye ihtiyacım var. Bir zafer kazanmaya ihtiyacım var işte.
Muhtemelen. Muhtemelen.
O zaman işte iştir. Yani işte ne bileyim zafer kazanmaktan kastım işte atıyorum kitabın sattı, kitaptan konuştuğumuz için söylüyorum.
Hı hı.
Ya da işte büyük övgüler aldı. Ne bileyim kristal kelepçe kazandı falan. Bunlar mesela insanı ayağa kaldıran duygular olabilir. Bunların hepsi birer zafer olabilir.
Çok, çok da az kaldı süremiz. Ben sana son bir şey sormak istiyorum. Annemle konuştuğumda bir dönem, annem benim çok kardeşli bir ailede büyümüş.
Tamam.
Birçok kardeşini kaybetti. Annesini babasını kaybetti. Bir abim vefat etmiş çok uzun yıllar önce, yaklaşık 45 yıl kadar önce falan, 45-46 yıl önce.
Aha.
Bir şey demişti annem bana.
Evet.
Ben işte nasılsın, iyi misin? Gene bir dayım rahatsızdı o dönem. Sonra da kaybettik. Şeyi söylemişti. Beklemek yani ve elinden hiçbir şey gelmemesi o süreçte, bir yakınını kaybederken ki süreçte bu beni yoran şey o demişti oğlum demişti. Sen çok özele giriyorsam da özür dileyeceğim.
Evet.
Babanı kaybettiğini biliyorum.
Evet.
Bu duyguyu yaşadığını düşünüyorum. Nasıl bir duygu abi bu? Elinden bir şey gelmiyor ve nasıl kaybettiğini de bilmiyorum da babanı. İşte hastalıktan bir ani bir ölüm müydü?
Ani.
O ani bir ölüm.
Evet.
Nasıl bir şeydi o?
Yani çok söylenebilecek bir şey yok ya. Yani çok hani kişisel bir mesele falan filan diye demiyorum. Üzerinden benim babamın vefatının üzerinden 40 sene geçti.
O çok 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 uzun süre olmuş.
Yani yani çok üzülerek sesini, kokusunu, tenini babamı çok az hatırlıyorum maalesef. Ya hatırlıyorum elbette. Kulağıma sesi geliyor. Ama yani hiç öyle o yaralar kapanmıyor Doruk ya. İzi kalıyor işte bir şekilde. Seninle beraber geliyor.
Bununla yaşamayı öğreniyoruz. Ve evet şey,
Öğreniyorsun. Başka yok ki.
yani zihnimiz açık olduğu sürece bu duygularla yaşayacağız. Bu duyguların ne kadar yorarsa yorsun bizi.
Elbette ya.
Bunlarla yaşayacağız ya. Mühim olan galiba akıl sağlığımızı kaybetmemek gibi geliyor bana.
Aynen. Ya abi yani hayat bunlar olmazsa işte dediğim gibi şablonu formülü falan yok yani. Herkesin başına bir şeyler geliyor. Onlarla beraber yaşamayı öğrenmek ve hayatın belki de hani Acı şeyler de hayata tat veren şeyler sonuçta. Yani belki
Ya şey yapmamak lazım abi. İşte bak bu programın sonuna gelince bunu fark ettim ki. Niye böyle oldu diye düşünmemek lazım galiba ya. Bunu başarabilirsek inanılmaz mutlu oluruz ya.
galiba
Niye böyle oldu diye düşünmeden
galiba yani o hani niye böyle oldu diye düşünmemek çok kolay bir şey değil.
değil.
Ama işte dediğim gibi yani değiştiremiyorsan, bir çaren yoksa, bir şey yoksa kabullenmekten hani kabullenmek kabullenmemekten biraz daha az yorar insanı diye düşünüyorum.
Evet.
Öbür türlüsü yiyip bitirirsin kendini.
İnsan kendini affetmeli abi ya. Ne yaşamışsa, ne yaşamış olursa olsun insan kendini affetmeli.
Evet. Affetmeli. O çok önemli bir şey. Evet. O önemli bir duygu. Yani esas mücadele zaten kendi içimizde abi, yani şey değil. Önce biz işte kendimizi tanıma ve kim olduğumuzu gördüğümüzde de onu kabul edebilmek çok önemli.
Kesinlikle abi. Abi gene programın sonuna geldik. Ben sana
Hep geliyoruz abi programın sonu. Ne biçim program?
hep <laughs> değil mi? Ne kadar hızlı geçiyor. Bunu işte yapacak bir şey yok abi.
Eyvallah.
Zaman hızla geçiyor. Ne kadar anlamlı, ne kadar dolu dolu geçirdin o kadar iyi.
Buyurun.
Ben seninle geçirdiğim zamanı çok kıymetli görüyorum. Bunu her defasında söylüyorum.
Sağ ol kardeşim.
Sen öyle görmedi.
Bir mukabele.
Senin öyle görmediğini biliyorum ama olsun, idare et. <laughs>
Yalan da olsa hoşuma gidiyor söyle diyorsun.
Ha, yalan da olsa hoşuma gidiyor. Kendine lütfen çok dikkat et.
Sen de. Sen de kardeşim.
Bir dahaki programda görüşmek üzere diyorum sana. Hoşça kal abi.
Görüşürüz Doruk'cum. Hoşça kal. Çok selamlar.